Nur Dağı'nı çekiyoruz. Şu karşınızdaki gördüğünüz tepe Nur Dağı. Cebeli Nur mu diyorlardı. Arkasında Hira Dağı varmış, mağarası varmış. Tabi gideceğiz. Yol falan da yapılmış. Otobüslerimiz 4, 3, 2, 2, 1 geldik. Bu gezinin herhalde son durağı bura Nur Dağı. Burada da bilgilendirileceğiz. Aysun Hanım, o da bir nur parlıyor işte, görüyorsunuz. Kamerayı görünce yönünü çeviriyor. Maksutlar. <laughs> Seni çekiyor. Merhaba de, bay bay et.
Karnım benim açık, göbeğimin altına
Bay bay et. Evet, Nur Dağı'nı gördünüz. Bilgilendirmesini de alacağız inşallah. Allah'a emanet olun canlarım.